Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta gece pazarını açacağız. Bok gibi bir gece pazarı geldi. Allah kahretsin, böyle gece pazarı mı olur lan? Berat nasılsın, iyi misin?
Benim de bok gibi amına koyayım.
Oğlum nasılsın, iyi misin diyorum lan.
Bulldog, Bucky, Guardian, Frizzy.
Lan nasılsın, iyi misin diyorum, hal hatırı soruyorum.
Ha iyiyim iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Umut sen nasılsın, iyi misin?
Değilim.
Normal. Evet, ilk önce en düşüklerden açalım. Hangileri en düşük amına koyayım? Hepsi en düşük bunların. Şunlar neymiş? Şunu bir aç bakayım. Bu ne oğlum? Düşük olan klasik, Convex Spectre, Derin Sular Guardian, Unutulmaz Vandal. Oy. <laughs> Şu pembelerde ne varmış? Asil klasik geldi lan. Nasıl bunlar pembe de değil mormuş amına koyayım.
Harbi mi?
Renk körlüğü var galiba. Evet, bok gibi gece pazarı. <laughs> Bok gibi gece pazarı. Oğlum ya hiç beğenmedim ben bunu ya.
O Asil Klasik çok iyi ya. Ben onu bekliyorum.
Of. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki gece pazarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.